Bu videomuzda sizlere modem arayüzünden internet şifresini nasıl değiştirebileceğinizi göstereceğiz. Wi-Fi şifrenizi değiştirmek için modem arayüzüne giriş yapabilmeniz gerekiyor. Modem arayüzleri markalarına göre değişiklik gösteriyor. Ama hemen hemen hepsinde aynı adımları takip ederek Wi-Fi şifrenizi değiştirebilirsiniz. Biz size bugün Tenda üzerinden nasıl değiştirebileceğinizi göstereceğiz. Kendi modeminizin ayarlarını görmek için açıklamalarda bırakacağımız makalemize göz atabilirsiniz. Sizler için makalemizde en çok kullanılan modemlerin arayüzlerini nasıl kullanacağını gösterdik. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta bir adresine giriyoruz. Kullanıcı adı ve şifre genelde varsayılan olarak admindir. Eğer giriş bilgilerini bilmiyorsanız internet sağlayıcınızla iletişime geçin. Kullanıcı adı ve şifremizi giriyoruz. Kablosuz kurulum bölümüne gelin. Kablosuz anahtarı kısmından şifrenizi belirleyin. Kaydete tıklayın. İnternet şifreniz değişti. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.